Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Fall Guys oynayacağız. Yanımda Alper değil İsmail var. Kim diye sorarsanız Gamer Fatih kanalının sahibi, bize yeni katılan Alper'in kardeşi İsmail. Merhaba İsmail, nasılsın?
Merhaba, ben e, İsmail, kanalımın ismi Gamer Fatih Y T ve bugün yargı dağıtacağız. İddialı konuşuyorum.
Ezip geçeceğiz. Ezip geçeceğiz.
Evet.
Artık bize Gamer Fatih Y T katıldı.
Ve
Bitti.
iki kanala abone olup videolarına like atmayı unutmayın.
Bir kanala atıp diğer kanala atmamazlık yapmayın. Çünkü ikisi de zaten aynı gibi bir şey. Çünkü kardeşiz ya işte, anlarsın.
Kardeş kanal yani. <laughs>
Ya kardeş dediğimiz aile bağımız olmasa da dostluk kardeşimiz var.
Can kardeş yani.
Evet.
Ve iki kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve
Zor bir yer.
ve bu videoyu on like atın lütfen.
on like bekliyoruz. İzlenimler çok fazla geliyor arkadaşlar ama like sayısı biraz az gibi. İzlenime bakar, e, bakarsak. Ne oluyor lan? Sıkıştı buralar.
Şu anda başarılı diyebilirim yani ben.
Kayıyor burası. Dikkatli olmalıyım. Yumruğu yedik.
Allah.
Yedikçe yiyoruz. Kalk ayağa. Hadi oğlum. Kalktım. Tamam. Ah. Ben köşeden geçmeyi daha çok tercih ediyorum burada. Daha az riskli oluyor. Şöyle falsolu köşeden. Ve geçtik sayılır.
Ve tur atlayacağım gibi gözüküyor.
Ve atladık. Üçüncü oluyoruz. Evet arkadaşlar, ilk oyundan üçüncü oluyoruz. İsmail'e bakıyoruz. Hadi oğlum İsmail. Or- ortadakini seçme.
Allah.
Ortadakini seçme. Seni yanlış yere götürüyor. Ha! Dur dur, dayan dayan. İsmail tamam. Sakin ol, sakin ol. Ha! İşte bu.
Ve geçtim. otuzuncu.
İşte bu. İsmail geçiyor. otuzuncu oluyor. Ve bir sonraki tura geçelim.
Ve arkadaşlar e, videoda tek değil, tek değiliz yani, yanımda kuzenim var. Tanıtabilirsin kendini.
Merhaba, benim adım İbo. İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Like atın. Dediği gibi on like atın.
İbo daha, daha yüksek ses konuşabilirsin yani.
Evet.
Konuşabilir miyim?
Ha, konuş.
Tamam.
İstersen bağır.
Tamam.
Şu anda video eğlenceli gidiyor. Ne, ne düşünüyorsunuz videodan?
Evet çok iyi, çok iyi. Ben eğleniyorum.
Evet, taraftarımız da var. O da <laughs> çok mutlu edici.
Evet. Evet, Türk bayrağı size yardım ediyorum.
Bir şey anladınız mı?
Hmm, sayılır. Evet, burayı ben geçebiliyorum. Seni bilmem İsmail. Çünkü burası benim için alıştığım bir yer fakat zor bir yer normalde.
Yok, fena değil aslında yani. Gayet.
Ya aslında e,
Kuze- kuzenim zor diyor burayı. <laughs>
Zor.
<laughs> dikkatli olmanız lazım burada. Hemen. Ee, ilk isteğimiz bizim.
Yargı da açacağız ha.
Minimum isteğimiz finale kalmak. Tabii ki de e, win almayı çok istiyoruz. Ama ilk isteğimiz finale kalmak.
Düştüm.
Gerisi zaten zamanla gelir. Ben ilk sıralardayım. Şu an çok iyi gidiyorum.
İnşallah, inşallah bu turu atlarız.
Hatasız. Hatasız gidiyorum. Ve muhteşem gittim. Muhteşem aldım ve son turdayım. Son yerdeyim. Burada da hatasız olursam.
Ben de geçeceğim gibi gözüküyor.
Ve işte bu. İkinci oluyorum. İkinciyiz.
İkinci iyi bir sayı yani.
Evet. Sakin kalacaksın İsmail burada. Hiçbir korkuya gerek yok.
İnşallah tur atlarız.
İnşallah. Korkuya gerek yok. Böyle yavaş yavaş.
Turu geçeceğim gibi gözüküyor.
Ee, İnşallah. Yani hatasız gidersen tabii ki de. Burada evet, beklemen çok güzel oldu.
Evet geçeceğim.
Dur dur, geçeceğim deme hemen. Hiçbir şey bitmeden önce belli değildir.
Geçtim.
Şimdi geçtin sayılır. İşte bu. on sekizinci oluyor İsmail. Bir sonraki tura geçiyoruz. Çeyrek final veya yarı final, ikisinden biri. Kesinlikle eminiz. Evet, hemen bitirin artık.
Usta, usta daha doğrusu Kanary'di. İddialı konuştum yani. Şu anda iddiamız e, iyi, iyi gidiyor yani.
Evet. Final istedik.
İyi gidiyoruz yani.
Şu an iyi bir e, şeyi yakaladık.
Aa, Twitch.
İsmail.
Ne? Ne dedin?
Twitch vardı.
Twitch mi var?
Hı hı.
İsmail. Ay İsmail.
Evet.
Sen elensen bile ben e, devam edeceğim ha. E, uyarıyorum. Şimdi yaklaştık ya finale. Tek olsam bile gidebilirim yani onun için. Şimdi
İnşallah e, ikimiz ilk ikide bitiririz.
İnşallah e, burayı hatırlayam. Aa, kuyruk kapmaca.
Ee, R iki ile rakibinin kuyruğunu kapıp rakibinin kuyruğunu kapıp hemen şey yapıyorsunuz. Ee, kaçıyorsunuz. Hemen kapıyı kapatalım. Evet. Ve yanıma kardeşim Abdullah geldi. Merhaba Abdullah.
Merhaba.
Taraftar sayımız iki oldu. Hemen koş. Kuyruk kapman lazım İsmail. Aldım. Birinin kuyruğunu kaptım. Kaçıyorum. Kaptın mı sen İsmail?
İki defa kaptım.
Ya kapma sayısı önemli değil. Bir kere kaptın mı kaçacaksın.
Şu an şu anda kaptım. Yani on saniye on saniyedir falan ha, kimse alamadı.
Oyun bittiğinde kuyruklu olman lazım İsmail.
Biliyorum.
Kaptık.
kırk iki saniye.
Aha.
sekiz, otuz altı saniye. Böyle bitirirsem e, tur atlayacağım.
İşte bu. Kuyruğum var benim.
Benim de var. Allah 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 Allah.
Kuyruğumu... Hayır ya. Hadi İsmail.
Ve şu anda tur atlayacağım gibi gözüküyor.
Ben kuyruksuzum şu an.
Tur atlayacağım. beş, dört, üç, iki, bir.
Hayır. Kuyruksuzum.
Kazandım.
Hayır. Ben kuyruksuz bitirdim oyunu. Kaybettim. İsmail bizim için devam ediyor. Hadi bakalım İsmail. Gururumuzsun, onurumuzsun.
Asalım bayrakları.
Hadi. As bayrakları.
on üç kişi kaldı.
on üç yarı final oynayacaksın şimdi. Normalde elemeli bir yarı final olacak.
Futbol olabilir.
Ee, aa, bunu hiç
Aa,
Futbol çıkmadı yani.
oynadın mı?
ben bunu çok seviyorum.
Neyi? Bunu mu?
Ben de seviyorum bunu.
İbrahim konuşacaksan e, sesli konuş yani. Seni pek fazla duymuyorlardı.
Tamam.
Sesli.
Ee, burada halkalarının içinden geçeceksin. on beş puan toplayan e, şey oluyor.
E, tekrar tekrar söylüyoruz. Ka- kana, iki kanala da abone olmayı unutmayın. Her zaman video gelecek yani süreklilik olacak bu kanallarda.
Yani diğer kanallar gibi değil yani üç ayda falan bir video öyle değil yani. Ha,
Minimum haftada olma, olmaya çalışacak videolar.
minimum haftada bir yaparız yani minimum.
Evet. Minimum o da. Bir sorun falan çıkarsa. Yoksa siz e, takipte kaldığınız sürece hiçbir şekilde e, sorun çıkmaz. Evet, burada İsmail on puan toplaması lazım. Altın halkalar iki puan değerinde. Ve birisinden geçti mi? Geçti. Evet. Şu altından geçebilse çok müthiş olacak diyecektim. Sabırlı ol İsmail, sabırlı. Burada kimse geçemiyor zaten. Yani kimse kolay kolay bitiremiyor. Güzel. üç oldu. Bravo İsmail. Hayır. Olsun olsun olsun. Hala iyi gidiyorsun. Artık bir köşe seçmen lazım İsmail. Hadi. İşte bu dört oldu. Sakin sakin. Hiçbir strese gerek yok.
Evet, rahat oynuyorum zaten.
Ha.
Zaten en önemli
Buna gir. Ha, hayır. Girmemezlik etme. Girmemezlik etme ettin. Çık şimdi. Hayır. Ha, geri döndün. Kralsın. Şimdi altı yaptın. on kişi tur atlayacak.
on kişi yani
beş kişi elenecek, e, elenecek. Şu an İsmail altı puan, on beş puan üzerinden.
yedi oldu.
yediye. Şu altına girince iki puan alıyor.
İnşallah tur atlarım.
İşte hayır. Olmadı. Birisi tur atladı.
Oyunda birazcık şans oyunu.
Eyvah. İsmail. sekiz.
sekiz,
sekiz. Hayır.
dokuz.
dokuz şu an. iki, iki oyuncu şu an tur atlamış durumda.
Yani hala yüksek tur atlama şansım.
Hala ama dur. Daha yeni tur atlamaya başladılar. üç kişi atladı. İsmail şu an dokuz puanda. Riskli, çok riskli. Çok riskli İsmail. Sakin ol bak. dört, beş, altı kişi atladı.
İnşallah atlamayacağım gibi gözüküyor.
on.
Tabii ya. Tabii iyi oynamak lazım.
Şurada iyi bir sonuç alsaydın olabilirdi. Doğru bir pozisyon alabilseydin. Ama sanmıyorum artık. Umutlarımız tükenmeye başladı.
Ama rakiplerin de o kadar da şey değil yani. Cafcaflı rakipler değil. Derken altın şey kaçırdın. Hadi İsmail.
Dört tane kaldı yani, pek fazla değildi.
Dört kaldı, dört. Yapabilirsin belki çünkü rakiplerin o kadar da iyi değil. Hayır, dokuz. Dokuz kişi.
Bir tane kaldı.
Evet, iki tane kaldı. Hadi.
İki.
Hadi. İşte bu. Mu? Hayır, olmadı. Yanlış saymışım. İşte bu.
Evet.
Son kişi. Turu atlayan son kişi İsmail oluyor. Kralsın İsmail.
Evet.
Normalde imkansızdı.
Evet. Umutlarımız tükenmişken.
Abdullah ağlam ağlam. Abdullah ağlama sen yani. Be- benim benim seviyemde değilsin yani.
Evet ya. Evet.
Ağlama sen de İsmail.
İsmail yeni mi başladı oyuna?
Evet.
Ne, yeni başladıysa orayı nasıl yapıyor? Orası nefes vermeyen bir harita.
<laughs> Anlamadım.
Ne diyorsun Abdullah?
Anlamıyorum dostum, anlayamıyorum. Evet, İsmail finalde.
Evet, kimin got olduğunu göstereceğiz.
Kimin got olduğunu göreceğiz şimdi. Got musun yoksa got musun? Hadi.
Yoksa cot musun?
Jortingen Streiser. Şu toplar, patlayıcı toplar rakiplerine atman lazım. R iki ile alıp. Ve İsmail elendi.
Düştüm.
Bitti. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İsmail'le videoları e, bekleyin. Bye bye.